Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Anne usulü sulu köfte hazırlıyorum. Birlikte yapalım. 500 gram kıyma kullandım. Orta yağlı kıyma. Kırmızı toz biber, kuru nane, zerdeçal, karabiber, 7 türlü baharatı, kimyon. Baharatlarımız bunlar. 1 adet yumurta, 1 çay bardağı ince bulgur, kısırlık bulgur, çok az karbonat, 1 yemek kaşığı un. Un kullanmak istemezseniz ekmek içi kullanın, bayat ekmek içi. 1 adet rendelenmiş kuru soğan. İyice yoğurun. Burada yoğurmanız önemli. Bir 10 dakika yoğurun. Ayrıca yoğurduktan sonra bir yarım saat kadar dinlendirin. İçindeki bulgur kendini çeksin, şişsin. Kıvamına göre belki biraz daha bulgur ekleyebilirsiniz. Bakın gayet güzel oldu. Ben 20 dakika kadar dinlendirdim. Bir tabağa un koydum. Bir de elimi batırmak için bir kaseye su koydum. Ara ara elinizi ıslatın. Bir parça kopartın elinizle. Elinizle yuvarlayın. Daha sonra küçük küçük parçalar kopartın. Elinizi ıslatarak yuvarlayın. Büyüklüğünü damak zevkinize göre hazırlayabilirsiniz. Daha büyük köfteler yapabilirsiniz. Oval köfteler yapabilirsiniz. Klasik anne sulu köftesi.
Ben bugün hazırlıyorum. Derin dondurucuya koyacağım. İhtiyaç olduğu zaman çıkartıp hemen pişiriyorum. İyi oluyor elimizin altında. İsterseniz çorbalarda, isterseniz fırın yemeklerinde, isterseniz sebzeli sulu köftede bu köfteyi kullanabilirsiniz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz yorum ve beğeni bırakırsanız sevinirim. Kanalıma abone olarak bildirim zilini açarsanız yeni yüklemiş olduğum videolardan haberdar olabilirsiniz. Küçük küçük koparttığımız köfte harcını yuvarlayalım. Bazı yerlerde daha büyük köfteler yapılıyor. O şekilde de çok güzel oluyor. Eğer vaktiniz yoksa daha büyük köfteler de hazırlayabilirsiniz. Ben hepsini hazırlayacağım şimdi. Biraz oyalıyor. Bütün köftelerde köfteleri pişirirken mutlaka içine 1-2 diş limon tuzu atın. Köfteniz asla dağılmayacaktır. Bu da bir püf noktası olsun. Hatırlatayım size. Şöyle bir sallayın, köfteler unlansın. Un da ayrıca yemeğinize kıvam verecektir. Derin dondurucuya koydum. Bakın dondu. Çıkartıp şimdi saklama kaplarına koyup derin dondurucuya kaldıracağım. Şöyle iki kaba koydum. Belki iki seferde pişiririm, belki tek seferde pişiririm diye. Bu şekilde derin dondurucuya koydum. Pişirmek için sulu köftemizi hazırlayalım. Tencereye bir miktar evinizde kullandığınız yağdan koyun. Ben ayçiçek yağı kullandım.
Yağımız ısındıktan sonra dilerseniz kuru soğan doğrayıp kavurabilirsiniz. Ben bugün küçük soğanlardan atacağım için önce havucu ekledim. 3-4 tane ince ince doğramış olduğum yuvarlak yuvarlak havucu ekledim ve kavuruyorum. Havucu mutlaka kavurun. Yemeğiniz çok lezzetli olacaktır. 2 dakika havuç kavrulsun. Yine 2 adet patatesi küp küp doğradım. Onu da ekleyeceğim. Patatesi de 2-3 dakika mutlaka kavurun. Kavurduğunuz zaman daha güzel pişer sebzeler. 5 adet küçük soğan ekledim. Doğramadan bütün olarak kullandım. Soğanlar çok küçüktü. Soğanlarla birlikte kavurmaya devam edelim. Burada 5 dakika kadar kavurdum. 1 tatlı kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası ekledim. Biber salçanız yoksa domates salçasını biraz daha fazla koyabilirsiniz. Salçayı da güzelce kavuralım. Özellikle market salçası kullanıyorsanız mutlaka iyice kavurun. Ayrıca market salçasını aldığınız zaman evinizde biraz yağda kavurup saklama kabına koyarsanız, biraz da tuz atarsanız küflenme olmaz. Aklınızda olsun. 2-3 dakika kadar da salçayla birlikte kavruldu. Üzerine sıcak su ilave edelim. Yaklaşık 2 litre kadar su koydum. Hazırlamış olduğum köftelerin tamamını kullanacağım. Kırmızı toz biber, tuz, zerdeçal ve karabiber ekledim suyuna.
Tuzunu az ekledim. Bakın 2 diş limon tuzu atıyorum. Limon tuzu sulu köftelerin dağılmasını önler. Mutlaka 2 diş atın. Buzluktan çıkartmış olduğum köfteleri ekliyorum. Hemen çıkartıp ekleyebilirsiniz. Ben biraz beklettiğim için birbirine biraz yapıştı. Yavaş yavaş ekleyin. Bakın ikinci tabağımı da ekliyorum. Hafifçe karıştırın. Kaynamaya bırakın. Ara ara karıştırın. Ara ara şöyle karıştırmaya devam edin. Kaynamaya başladıktan sonra kapağını mutlaka yarım kapatın, taşmasın. Yaklaşık 30 dakika kadar pişirdim. Ocağın altını kapattıktan sonra üzerine maydanoz serpin. Maydanoz çok güzel lezzet veriyor. Bakın dinlenen yemeğimiz ne kadar lezzetli ve güzel oldu. Yapanlara, yiyenlere afiyet şifa olsun. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.